Toplumlarda mutluluk indekslerine bakıldığında genel bir azalma var dünyada. Bu bir gerçek. Bu neden? Bunun iki sebebi var. Bir tanesi, insanlar hayatlarını eskiden yan komşuyla karşılaştırıyordu. Çünkü elinde bir şey yoktu. Sonra Facebook çıktı. Biraz daha büyüdü iş. Şimdi Instagram'la çıktığı zaman siz herkesle hayatınızı karşılaştırıyorsunuz. Diyorsunuz ki o bunu giyiyor, o bunu yiyor. Bu sefer direktman bu mutsuzluktur. Yani düşünsenize, siz şimdi ağır bir iş yapıyorsunuz ve iştesiniz ama bazıları evde hiçbir iş yapmadan ayağına yemek gelerek yaşayabiliyor. Bu sizi kıskandırıyor. Onun için birinci sebep burada sosyal medyanın karşılaştırma fenomeni. O bizi bir kere mutsuz etti. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi bu.
Tamam. Bununla ilgili bir not aldım.
Birincisi mutsuzluk.
Hı hı.
İki, insanların şöyle bir şey ortaya çıkmış. Mutluluk için, mutluluk pazarlamanın bir pazarlama olduğu ortaya çıkmış. Bu ne demek şimdi? Mutluluk şöyle bir şey. İnsan beyni mutlu olmaya programlıdır. Mesela senin dişin ağrımıştır. O an hayatın kararıyor değil mi? Diyorsun ki bir daha bir şey yapmayacağım, işte artık iyi bir insan olacağım, ama dişin ağrısı geçince <laughs> hiçbir şey olmamış gibi oluyorsun. O zaman insanoğlu mutluluğa programlı.
Doğru.
Mesela bunun en önemli örneği de şu. İnsanların kolu kopuyor trafik kazasında. Mutlulukları yarıya düşüyor. 10 iken 5 oluyor. 6 ay sonra 10 iken 10 oluyor yine. Tekrar eski mutluluğa geliyorsun.
Nasıl oluyor bu?
Beyin bunu kendi yapıyor. Mesela insanlar biz ayaklarını kesiyoruz burger hastalığında. Ya adam ayağını kesiyorsun. İlk gün depresif herif. Sonra 5-6 ay sonra diyor ki ya hocam diyor ayakları kesilir sigaradan diyor. Eller gitmese diyor. Espri yapıyor bundan. Aynı şekilde milli piyango için de bu doğru. Milli piyango çıkanlar birden aşırı mutlu oluyor. Ama 6 ay sonra tekrar mutlulukları normale geliyor. Yani siz ne yaparsanız yapın beyin sizi bir orta hatta getiriyor. Ve yapılan çalışmalarda mutlu olmak için yapılan her şeyin mutsuzluk getirdiği gözükmüş.